Yine geldik Akyazı Batakköy kavşağına. Sabah erken saatler bunlar. Şimdi birazdan yapacağım çalışmada göreceksiniz. Nasıl sıkıntılar yaşanacak sizlere paylaşacağım. Şu anda gidişe, yani Akyazı'dan Dokurcun istikametine gidişe kırmızı ışık yandı. Evet, kırmızı ışık yandı. Sol tarafa yeşil ışık yandı şimdi geçişe bakın. Sol tarafa, yani Akyazı'ya girişe izin yok şu anda. Evet, yok. Trafik sakin. Sabah saat 6. Bekleyeceğiz. Herhangi bir araç yok. Bu yeşil ışığın bitiminde Akyazı'dan Karapürçek istikametine geçiş vermesi lazım. Verecek belki. Bekleyeceğiz. Bekleyeceğiz. Arkadan süratli bir tır geliyor ama sola sapacak galiba. Evet. Yeşil geçiş devam ediyor şu anda. Evet. Ve çok uzun bir süre yanıyor burada yeşil geçişi karşılıklı olarak. Gerçekten bayağı bir uzun süre yanıyor. Karşıdan gelenler geçişlerini tamamlıyor. Bakın ne kadar uzun bir süre. Belki 90 saniyeyi geçti şu anda. Biz kararlı ve ısrarlı gazetecileriz. Bak kırmızı ışıkta geçti. 54 TL 516 Mitsubishi. Kural tanımaz bir sürücü ve trafik magandası. Şimdi karşılıklı geçişe izin vermedi. Durdu gidiş geliş. Akyazı istikametine Karapürçek'ten gelen araçlar geçiş yapıyorlar şu anda. Ama biz sola dönmek için bekliyoruz hala. Tır da beni ikaz ediyor geç diye.
Sol şeride, yani Akyazı'ya girecek olanlar buradan geçiş yapacaklar sola. Bakın yeşil ışık Sakarya istikametinden Dokurcun istikametine uzun bir süre yanıyor. Bu sol tarafa Batakköy sapağına yeşil ışık yanması gerekirken bu ışık uzun süre yanıyor. Ve sadece yandığı zaman yeşil ışık 3, 4, 5. araba zar zor geçiyor buradan. Evet, şimdi kırmızı yandı. Bakın kırmızı yandı. Kırmızı yandı. Ne kadar süre geçiş verdi Akyazı istikametinden Dokurcun istikametine veyahut da Karabürçek istikametine. Şu anda kırmızı, sola dönüş hala yok. Ve ne de, bakın tekrar yeşil ışık yandı. Sakarya istikametinden geliş istikametine. Ama sol tarafa dönüşü hala vermedi. Bak adam göz göre göre kırmızı ışıkta geçiyor. 54 Edirne, Edirne 182. Ya. Ya. Adam kırmızı ışıkta. Ah, şimdi yeşil ışık verdi. Ama kamyoncu geçti. İşte bak 3. 4. araba, 5. araba geçemiyor. Bu ışıklarda sorun var.
Neydi?
Bu ışıklarda sorun var. Bak gidiş verdi. Geliş verdi, durdu. Şimdi sola dönmesi lazım ya. Vermiyor. Bu taraftan veriyor. Bir daha yeşil ışık yanıyor. Şimdi verdi. Buyurun geçin. Akyazı Batakköy kavşağındaki ışıkları mutlaka ama mutlaka gözden geçirin. Mutlaka işte söndü. Yani dördüncü, beşinci araç geçemiyor buradan. Adaş. Şimdi bak yeşil ışık yanıyor karşı tarafa, geçersin. Geçiş tamamlanıyor. Buradaki kırmızı ışık sola vermiyor. Tekrardan yeşil ışık yanıyor. Hala yanmaya devam ediyor. Neden? Neden? Neden yanlış bu? Niçin düzeltmiyorlar sizce? Dün sabah da geldim aynı şekilde.
Belediyenin yaptığı şey, yalnız yolda bu şekilde var.
Ama sıkıntı var değil mi? Var. Var. Bakın gene yandı kırmızı ışık. Bu istikametten gelen aracın durması lazım. Şimdi sola dönüş verdi. Sadece ve sadece 5 araç. 5. araç o da zar zor geçiyor. Bakın bu ışıkları düzeltin. İnsanlar kural çiğniyor.
Bu ışıklarda bir sıkıntı var. Dün sabah geldim yaptım çalışmayı, gene var. Kırmızı ışık yandıktan sonra yeşil ışık yanıyor ya. Sadece 5. araç geçebiliyor. Burada.
Çok kısa.
Çok çok kısa. Artı şimdi karşıya geçiş verdi diyelim. Geç. Geç sen. Tamam, görüşürüz. Bakın sadece sönecek şimdi. Söndü. Bu kadar. Yani araç geçişi çok kısıtlı vaziyette burada. Her kimse bu ışıkların sorumlusu. Bunları mutlaka elden ve gözden geçirmeleri lazım. Dün sabah geldim, aynı arıza devam ediyor. Bu sabah gene aynı arıza devam ediyor. 1001, 1002, 1003, 1004, 1005, 1006 bitti. Mecburen araçlar, hadi sarı ışıkta geçti. Kırmızı ışık geçiyor, geçiyor. Mecburen geçiyor 81 BD 784 Bolu Denizli. Yani burada trafik kuralına uymak diye bir şey kesinlikle yok. Gördüğünüz gibi kırmızı ışıkta göz göre göre geçiş yapıyorlar. Maalesef, maalesef değerli izleyiciler, bizim bu trafik kuralları hepimiz için geçerli. Sizin için, bizim için, benim için, senin için, hepimiz için geçerli. Ama maalesef ve maalesef insanımız trafik kurallarına uymama gibi bir hastalığı var. Bunun tedavisi var mı, yok mu bilmiyorum. İnsan önce sorunu kendinde aramalı. O direksiyonun başına geçtiğin zaman kendini bir şey zannetme. F-16 pilotu zannetme, helikopter pilotu zannetme. Yani orada kırmızı ışıkta bekliyorum, arkadan koca tır dat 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 korna. Ya kırmızı ışık yanıyor. Kırmızı ışık yanarken geçeyim mi yani? Ya kural çiğnemeyin, nedir bu aceleniz ya? Acele eden ölüme gider diye bir söz var yani. Ben anlamıyorum yani bizim insanımızı. Bırak çekim yapıyorum orada, adam gözümün önünde geçiyor. Yok böyle bir dünya ya. Akyazı kavşağındaki, bu Batakköy kavşağındaki, özellikle Akyazı'ya dönüşlerdeki kırmızı ışıkta bir hata var. Sadece ve sadece 6 saniye yanıyor. Dördüncü araç geçiyor, beşinci araç kural ihlali yaparak geçiyor. Düzeltin bunu yani. Değerli izleyiciler, bugün sabah saatlerinde saat 6 sularında Akyazı ilçesinde Batakköy kavşağındaydık. Bu Batakköy kavşağında trafik ışıkları ile ilgili çok ama çok önemli bir sorun var. Bu dört yol ağzı olan burada, bu mevkide kırmızı trafik ışıkları Adapazarı'ndan gelişte Kuzuluk istikametine Dokurcun'a gidişte ve Akyazı'dan Karapüçek ve fabrikaların olduğu tarafa gidişte şu köşedeki kırmızı ışıkta çok büyük bir sorun var. Bunu zaman zaman dile getirmemize rağmen maalesef hiçbir önlem alınmıyor, hiçbir çalışma yapılmıyor. Bunu lütfen ama lütfen hayata geçirin. Burada Sakarya'dan gelerek Akyazı istikametine giriş yapan araçların hepsi sorun yaşıyorlar sabahleyin. 4 araba geçiyor, 5. araba kırmızı ışıkta geçip cezalı duruma düşüyor veyahut da geçemiyor. Kurala uyan şoför geçemiyor, geçmiyor, kalıyor orada. Bu sefer arkada sabah saatlerinde ve akşam saatlerinde birikim oluyor. İnanılmaz bir trafik var ama trafikte sıkıntı var. Şu anda sola dönüş kapalı, direkt geçiş verdi. Karşıdan da geliş var. Şimdi sola dönüşte yaklaşık 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane araç arka arka bekliyor. Bakalım kaç tanesi geçiş yapabilecek. Gidiş geliş stop yandı. Şimdi sola vermesi lazım. Verdi. 1001.